Türkiye Diyanet Vakfı vekaletle kurban organizasyonu kapsamında kesilen kurbanları Filistinlilere ulaştıracak. Kurban etleri paketlenerek soğuk hava depolu tırlara yüklenip Gazze'ye gönderilecek.
Vekaletler alındı, kurbanlar kesildi. O kurbanlıklar şimdi Filistinlilere gönderilecek. Türkiye Diyanet Vakfı, Kurban Bayramı'nda Filistinlilere bağışta bulunmak isteyenler için aracı oldu, vekaletle kurban kesimi gerçekleştirdi. KurbanınıPaylaş, kardeşinle yakınlaş sloganıyla Mısır'da kesilen o kurbanlar Filistinliler için hazırlanıyor.
Bir buçuk kiloluk paketler halinde paketleniyor. Soğuk hava depolarında muhafaza ediliyor ve en kısa zamanda bu kurban etlerini gerçek sahipleri olan Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırmış olacağız.
on günde tamamlanacak paketleme çalışmalarının ardından kurban etleri Filistinlilere gönderilecek.